Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Fatinoğlu Holding Başkan Vekili Ali Fatinoğlu stüdyomuzda. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi biraz tabii yayın öncesi konuşuyorduk. İsterseniz şöyle biraz bilançonun detaylarını konuşarak başlayalım.
Tabii ki.
İstediğiniz gibi geçti mi ikinci çeyrek, nasıl geçti? Özellikle ilk yarıda baktığımız zaman satışlarda artış zaten dikkat çekiyor.
Var. Var.
Burada biraz sadece benim dikkatimi çeken özellikle ilk 6 ayda tabii brüt karın artırılamamış olması. Yani maliyet brüt karda bir artış yok aslında ilk 6 ayda.
Nasıl? Var, var, var. Var.
Maliyetler mi çok fazla yansıtılamadı ya da önümüzdeki dönemde mi yansıtılacak, onu merak ediyorum mesela.
Şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
İlk 6 ayda kar var. 2022 6. ayda kar 3 milyon TL.
Hı hı.
2023'ün 30 Haziran'da ise 145 milyon TL kar açıkladık.
Hı hı.
Yani kar marjımız son derece güzel. Daha yüksek kar olur muydu? Daha yüksek kar da olurdu. Fakat yılbaşındaki personele yapılan zam oranlarının yüksekliği Türkiye genelinde hiçbir sanayici malına Ocak ayında zam yapamadı.
Hı hı. Onu, evet, onu sormuş.
Şubat ayında zam yapamadı. Sorduğunuz soru bu. Çok güzel yakalamışsınız konuyu.
Tabii.
Çok doğru. Çünkü zam oranı o kadar kısa bir zamanda iletildi ki kimse satış fiyatına bunu maliyet olarak yansıtamadı.
Hı hı.
Geçmiş kar marjlarından kaynaklanan ilk 6 ayın birinci ve ikinci ayında birim bazındaki satış fiyatı içinde birim işçilik giderleri yüksek oldu.
Hı hı.
Fakat biz buna rağmen Sanica'nın performansı son derece iyi geldi ve de sektörel bazda baktığınızda ısı sektörünün ilk 6 ayı 1 satar, ikinci 6 ay 2 satar. Yani toplam %100'lük bir satışın %30 ya da 35'i ilk 6 ayda biter. Biz ilk 6 ayda satış ciromuz bir yıl evvelki satışın miktarsal bazda %50 üstündeyiz. Kar marjımız da 3 milyonlardan ya da 5 milyon TL'di, tam aklımda değil. Şeydeki satışta da 145 milyon 6. ayda 36'da kar açıkladık. 145 milyon 068 lira. Bir yıl evvelki yani 2022'nin 6. ayındaki kar marjı ise 3123 lira. 3 milyondan 145 milyona karlılıkta çıkış var. Şimdi tabii esas bizleri mutlu eden
Burada o zaman özellikle üçüncü çeyrekte zannediyorum biraz daha fazla hissedilecek sizin satışlar, değil mi?
inşallah. İnşallah. Tabii şimdi borsa şey olduğu için söylemem herhalde sakıncalı.
Tabii.
O yüzden çok dikkat ediyorum bir <laughs> yanlış cümle yatırımcıyı ve borsayı etkilemesin bir yanlış cümle. Şimdi burada tabii esas bizlerin kıstası BIST 100. Şimdi BIST 100 endeksine baktığımızda Bizim sahaya çıkış tarihimiz 24.11.2022, yani borsaya açıldığımız tarih. O tarihteki BIST 100'ün 31.8 Ağustos ayına, yani bizim bir hafta kadar evvelki tarihteki net durumumuz nedir? Esas Sanica ve Sanica'ya yatırım yapan tüm küçük ölçekli bizim ortaklarımızı mutlu edecek bilgi bu. BIST 100 endeksi 62.98 yükseldi. Yani bizim borsaya girdiğimiz günden bugüne yaklaşık 10 ay dersek 62.98, yani %63 BIST 100 endeksi yükselmişken Sanica'nın kağıdı BIST 100 endeksinin üstünde 85.82, yani %86 yükseldi. %62 ile 86 arasında %24 yükseklik var. Şimdi burada sezonun ikinci yarısına bizim, yani ilk 6 ayda, ikinci 6 ayda ciromuzun yükselmesine gelirken bir başka güzel haber daha gelince o güzel haber bizim son aydaki yükselme oranımız ise BIST 109.71 yükselmiş. Yani 31 Temmuz 2023, 31 Ağustos 2023 son bir ay içindeki BIST 100 endeksinin yükselişi 9.71, Sanica'daki yükselme 27.20. Yani 9'un tam 3 katı BIST 100'ün şeyinde Sanica bir performans göstermiş, pozitif.
Endeksi yenen kağıtlardan diyorsunuz dolayısıyla.
Evet. Şimdi bunun nedeni ne dediğimizde buradaki tabii en büyük tespit Türkçesini söyleyeceğim. FTSE Global Endeksinde bu tabii dünyanın en önde gelen endeks sağlayıcılarından FTSE 100 endeksinin Londra borsasının da bu biliyorsunuz borsa endeksi ve borsada işlem gören en yüksek piyasa değerine sahip 100 şirketini kapsamakta burası ve Sanica buraya dahil edildi. Birinci güzel haber burası. İkinci ve
FTSE'ye girdi.
evet efendim, ikinci ise önemli boyut ise bizim derecelendirme kuruluşu olan JCR, Kredi Derecelendirme Kuruluşu, yine Türkçesiyle söyledim. Bunun bizim zaten Sanica'nın kredi derecelendirme kuruluşu biliyorsunuz bağımsız ve borsada olan tüm şirketleri ve şirket sahiplerine bizlere bilgiyi vermiyorlar. Direkt borsaya yayınlıyorlar. Burada bizim zaten derecemiz A'dı. Büyük harf A. Yani firma iyi sağlam. 6. ay bilançolarımız incelendikten sonra A dediğimiz şablonumuzda tam iki basamak daha yukarıya çıkarttılar bizi. Ve bizim bu verdikleri iki basamak yukarı çıkararak verdikleri kredibilite kredibilitesi yüksek, Temerrüt riski de en alt seviyede demek. Yani şirketin mali yapısının son derece iyi yönetildiğini söylüyor. Ve böylece hem JCR'nin verdiği kredi derecedeki bizi iki basamak yükseltmesi hem de İngiltere'deki olay herhalde yansımasıyla biz Temmuz ayındaki performansı hissemizin bizim de çok dışımızda bir konu. Yani biz bu konulara girmiyoruz ama tabii ki takip ediyoruz. %27 büyüme. Bu bizi tabii çok mutlu etti. Bu büyüme grafiğinin daha da kuvvetli gideceğine inanıyoruz.
Şimdi tabii sizde de hem büyüme var reel anlamda hem de tabii satışlar artıyor. Onu tabii konuşalım.
Evet.
Yurt dışı tarafında özellikle atılımlar zaten halka arz sonrasında da hep vurguluyordunuz.
Evet. Evet.
İngiltere bacağında devam ediyor.
Tabii.
Özellikle oradan yurt dışına açılma politikası. Şimdi yeni haberler var mı?
Macaristan bir de var efendim.
Tabii.
Var, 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 var.
Nasıl yani şu anda özellikle ihracat gelirlerini ne kadar artırabildi Sanica ve önümüzdeki dönemde ne kadar daha artırmayı planlıyor?
Arttıracağız. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yurt dışı ayağına mı hemen gireyim? Zamanımız yoksa hemen oraya gireyim ama varsa önce var mı?
Yok, var zamanımız.
Peki o zaman önce şunu söylemek istiyorum.
Tabii tabii.
Hızlı bir şekilde şunu anlatayım. Çünkü inanılmaz bir şekilde sosyal medyadan soru var. Ben de tabii cevap vermemiz yasaktır diye düşünerek söylemek. Buradan resmi herkes duyuyor. Şimdi tarımsal sulama yatırımını yapıyoruz. Biliyorsunuz tarımsal sulamada Türkiye'de etap etap tarımsal sulamanın boyutu. Bir yağmurlama var, iki yuvarlak damlama var, üç yassı damlama var. Dördüncüsü dediğimiz kısım Türkiye'de üretilemeyen kontrollü basınç ayarlı damlama sulama. Yani basıncı borunun her tarafına eşit getiren nozillerle. Yani eğimli arazide en altta da en üstte de aynı miktarda su verilmesi. Bu çok önemli.
Bize de en çok lazım olan değil mi?
Bu Türkiye, evet tabii. Ve suyun en az tüketimi en maksimum verimi alıyor. Yani tarım arazisinde arazide toprağın ileriye doğru kaymasını engelliyor, çamurlamayı engelliyor.
Evet, onun için söylemiştim.
Verimli toprağın veriminden en ideal maksimum sonucu alıyor. Bu boru Türkiye'de Türk sermayesi üretemiyordu. Bunun pazar payına %65'i İsrailli bir firmaya aitti. Diğer ikisi de Hint ve Kanada. Şimdi biz bu boruyu yapar vaziyetteyiz. Bu konuyla ilgili epey sorular. Onun bilgisini hızlıca verebilir miyim izin verirseniz? Şimdi bu yatırımımız bizim 3 etaptan oluşuyor.
Bu da gelirleri Sanica Isı'nın altında yer alacak.
Tabii, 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 tabii.
Onun altını çizelim.
Ve çok önemli.
Evet.
Şimdi bu 3 etaptan oluşan yatırımımızın birinci etabı olan yağmurlama ve aksesuarların üretim etabı Nisan 2023'te tamamlandı, bitti.
İkinci etap olan yuvarlak damlama sulama sistemlerinin üretimi ise Eylül-Ekim ayında makinalarımızın gelmesi, kurulması hepsi tamamlanıyor ve üretime başlayacak Allah'ın izniyle. Eylül sekerse Ekim ayında bitireceğiz büyük bir ihtimalle. Üçüncü kısım, üçüncü yassı damlama sulama kurulumu ise Ekim-Kasım aylarında, yani Kasım ayında üretime başlayacak. Şimdi bunlar da biz aşağı yukarı sorulduğu için söyleyeceğim, çekinmiyoruz. 334 milyon TL'lik bir teşvikli bir yatırım işin finale geldiğimizde buralarla başardık. Bu çok önemli bir olay. Yani bu rakamın 2-2,5 katılı bir para harcanması gerekirken biz bunu ekiplerimizin, abimin büyük başarısı bu rakamlarla ve burada devletten de teşviğimiz var. Kullandığımız kredinin %7'sini devletimiz karşılıyor. Bu devletimizin ve önem vermesi ve devletimizin sanayiye, üretime, ihracatçıya verdiği bir destek. O yüzden kendilerine de teşekkür ederim. Bütün herkese de verilen bir olay. Burada da bir %7'lik bir faiz desteği teşviğimiz var. Yatırımcılar soruyor, bilsinler, mutlu edecek bir güzel haber.
Tabii.
Şimdi burada tarımsal sulamanın dışında boru grubumuzdaki ikinci yatırımı da söylemem gerekiyor. Korige, yani altyapı boruları. Yer altında kullanılan boru grupları. Bu gruplarda tabii evet bu grubu mecburen kapasitemizi tam iki katına arttıracak ve şirket cirosunu da boru grubunda yaklaşık %35 artış sağlayacak yatırımımızın sonuna geldik.
Bu da yine ilk defa üretilecek.
Bu yatırımımızı tabii biliyorsun borsa diye çok anlatmıyorduk.
Ne zaman devreye girer?
Bu da Eylül-Ekim ayında artık sistemin içinde yerini alıyor. Yükselen kapasite. Bu neresi için yapıldı? Kötü haber, depremin yaralarının olduğu bölgede tabii çok ciddi bir imar faaliyeti var.
Yapılanma olacak tabii.
O yüzden altyapı borularına ihtiyaç var. Fabrikamızın mevcut kapasitesi, biz bunları karşıladık. Bu karşılamanın dışında artan talebi karşılamak için bu yatırımlarımızı da tamamladık ve %100 bir, %200 özür dilerim, bir üretirken 3 üretecek noktaya geliyoruz. Şu anda zaten yükseliyor kapasite ama finalde 3 kata çıkmış olacağız ve %200 kapasite arttırımı olan yerde de ciro bazında ne olur bu derse şirketin boru cirosunu %35 arttıracak bir durumdur bu konuda.
Bu %35'lik kapasite artışı dolayısıyla %200 toplamda, evet.
%200'lük artışın boru cirosuna.
Evet.
Çünkü sadece korige boru yok bizde tabii.
Hı hı. Diğer.
Üst yapı boru grupları, P100 dediklerimiz, Telekom boruları, total bütün boru üretim gruplarımızın enjeksiyonlarda çok ciddi boyutta bir enjeksiyon tesislerimiz var.
Hı hı.
Oralarda da enjeksiyondan üretilmiş dirsekler dediğimiz ara boru grupları. Bütün bunların hepsinin cirosu içinde bu %35'lik bir pazar payı beklentimiz var.
Bunun bilançoya yansıması önümüzdeki yıl mı görülür?
Şimdi
Yoksa son çeyrek gibi mi?
yılbaşında görürüz. Yılbaşında görürüz. Ondan sonra kademe olarak inşallah göreceğiz.
Yansır.
Bir Allah'tan bir aksilik olmazsa bunları performans olarak göreceğiz. Şimdi burada boru grubunun bu dışında radyatörle ilgili çok soru var.
Hı hı.
Radyatörde Alarko Kariyer'i satın aldınız ne oldu diye soruyor herkes. Alarko Kariyer'in üretim tesislerinin tamamı Akhisar'daki fabrikamıza kuruldu. Hepsi üretim aşamasında tıkır tıkır malzememiz çalışıyor. Yükselen bir kapasite çünkü sezondayız. 8. ay bizim sezonumuz. 12'ye kadar giden bir sezon. Şimdi buradaki bu yükselen kapasiteyi karşılamak için üretim hattında boya hattının destek vermesi gerekiyor. Yani biz saçı alıp işleyip panel radyatör hale getiririz ama bunun bir de boyanması kısmı var. Bununla ilgili fırın kapasitemiz bu yükselen kapasiteyi karşılaması için ek fırın çalışması yapıldı. Havuz, biz ona havuz diyoruz. Burası yapıldı ve bununla ilgili de en önemlisi ÇED raporlarını alabilmekti. Buradaki ÇED de bitti. Artık rahat rahat, huzurlu, seri üretime geçebilecek bir noktaya geldik radyatörde de. Şimdi bir başka yine boru, radyatör, kombi.
Yatırım alanı.
Kombi ne oldu? Kombide de bizim şirket açılımında anlatmıştık. Elektrikli kombi hazırlığımız var diye. Bu konuyla ilgili de müjde olarak vereyim. Türkiye'ye bir müjdedir bu. Çünkü biliyorsunuz doğalgaz Avrupa'ya verilmedi. Rusya tarafından gitmedi ve Avrupa'da küçük sobalar, ocaklar, şömineler bile yok sattı. Şimdi Avrupa kendi geleceğinde doğalgaz kullanacak mecbur. Ama doğalgazı alırsa kullanacak. Öyle değil mi? Ama nesi var Avrupa'nın? Elektriği var. Elektriği var. Elektriği var olduğu için biz de kombi üretirken doğalgaza uygun kombi mi? Yoksa neye ihtiyaçları var? Elektrikli kombiye. Biz de Avrupa'nın, Türkiye'nin de, çünkü Türkiye'nin de her yerinde doğalgaz yok ki. Bir yazlık bir bölgede gittiğiniz zaman oraya doğalgaz gelmemiş ki. Ama insanların orada sıcak su almak, ısıyı temin etmek için kombiye ihtiyacı var. İşte bunun çözümü elektrikli kombi. Hem yurt içinde kullanımı hem çok büyük bir ihracat kalemi. Arkadaşlarımız bu üretimi
Ne kadar katkı sağlar sizce?
Cirosal bazda.
Evet.
Şimdi ona bir şey diyemiyorum. Yani ciro ayrı, kar ayrı ama kar marjlarının son derece güçlü olduğunu elektrikli kombide bunu söyleyebilirim.
Tabii.
Elektrikli kombiyi Allah izin verirse artık Ar-Ge grubumuz, teknik kadrolarımız denemelerden hepsinden çıkarttılar. Şimdi bundan sonraki performans bunun üretim yapısının kaç kapasitede yapılacak, nasıl yapılacak, nasıl ambalajlanacak, bunun lojistiği nasıl olacak? Şimdi artık işin fiili bu tarafına başlanıldı.
Ne zaman geçecek yani üretime? Fiili olarak üretime ne zaman geçilecek?
Şimdi fiili üretim yapabilme yeteneğine sahibiz. Seri üretime girme boyutunu konuşuyoruz. Şimdi şu anda da yoğun bir tempodayız. Yani sezondayız. Hem radyatör hem kombi, bütün kadrolar şu anda mal üretiyor, mal yetiştirmeye çalışıyor.
Tabii.
Şimdi buraya zaman ayırmak için de ayrı bir ekip değil, mevcut ekibimizin yaptığı bir çalışma. Yalnız çok hızlı bir şekilde elektrikli kombiyi getirmek için özverili çalışıyorlar.
Evet.
Çok özverili. Yani şu gün yapılacak dersem yalancı çıkarım ama biz kendi içimizde günümüz, planlamamız hepsi var.
Hı hı.
Ama bunu borsaya açık şirket zaten söylememiz sakıncalı olur.
Tabii. Şimdi ihracat iklim endeksinde bir yavaşlama görüldüğü için onu da sorayım ben.
Buyurun.
Rakamı karşılamıştık. Önümüzdeki dönemde mesela Avrupa tarafında böyle bir yavaşlama seziyor musunuz? Sizin özellikle üretim alanlarınız için nasıl son durum?
Şimdi bizim, şimdi söyleyeyim. Pazar hep yükselmez. Pazar düşer. Önemli olan firmanın pazar düşse bile o pazarda kendi sattığı ürünü ve miktarı koruyabilecek mi, yükseltebilecek mi? Bakın böyle bir satış düşüklüğü esasında krizdir. Ama kriz nedir? Eşittir fırsat. Krizde satışlar düştüğü zaman bütün firmaların satışlarında düşüş olduğu için birim üretimde maliyetler yükselir ve her firma satamadığı için bir maliyet sıkıntısı yaşar. Burada güçlü, finansmanı olan, kadrosu olan, bizim gibi kendi dağıtım ağı olan firmalar kendi pazarlarını korudukları gibi rakipler pazar kaybettiğinde, bir kaybettiğinde sahada bunu ikiye üçe de tekabül edebiliyor. Yani kendisi sistemde tıkalıyor. Mesela şu anda plastik boru piyasasında yurt içinde böyle bir sorun var. Bazı firmalar maliyetlerle baş edemediği için hadi kapatalım mı dahi gitme kararı alabiliyorlar. Şimdi bu şu anda yaşanabilen bir durum.
Üretim yavaşladığı için değil mi? Yani üretimi yavaşlatıyor, maliyetler artıyor.
Tabii birim maliyet düşüyor, yabancı sermaye.
Evet.
Yabancı sermaye Türkiye'de niye mücadele etsin? Adam Türkiye'de olmak için, ama ben benim vatanım, ben tabii ki burada duracağım. Ama yabancı sermaye için böyle bir durum yok. O diyor ki ben buraya şu kadar para koydum, döviz yürüyor, enflasyon böyle oluyor. Yatırdığımız parada vadeli mal satıyoruz. Bugün 10 liraya satıyoruz. 4 ay sonra para elimize geçtiğinde 8 liraya değeri düşüyor. Burada zarar ediliyor. Biz bu şartlarda çalışmayız diyor. Gidelim kendi memleketimize, Türkiye'ye, oradan mal gönderelim. Malımızın da fiyatı budur diyelim.
Evet, peki.
Şimdi bu bakış açısı Türkiye'deki yerel üretim yapan Türk sermayeli firmaları da fırsat.
Şimdi bizim yurt dışındaki pazarda bir gerileme var mı? Biraz gerileme var ama Sanica'da yok. Biz tam tersi böyle durumda pazarımızı daha arttırabiliyoruz. Çünkü rakipler sahadan çekiliyor.
Peki. İç pazar destekliyor diyorsunuz.
Bununla ilgili çok önemli bir bilgi ve müjdeyi de olur vereyim.
Peki. Son bir cümle alayım. Peki.
Yurt dışı ve Türkiye'de malın satılabilmesi için dağıtım kadrosunun kurulması lazım. Hollanda bizim şu anda hedef pazarımız. Macaristan ve İngiltere'den sonra Hollanda'da Sanica şirketi kuruluyor. Deposu açılacak ve radyatör, kombi, boru ürünlerimiz Hollanda'da yerini alacak. İlk aşamada radyatör merkezli bir dağıtım ağı kuruyoruz. Kadro hazır ve Hollanda dediğimiz yer biliyorsunuz yüz ölçümü hemen Almanya'ya yakın, hemen Belçika yan yana.
Evet.
Alanı çok geniş bir şey.
Peki.
Buraya hamle yapıyoruz. Bunun Türkiye'de de aynısını kurduk. Türkiye'de de Adana'da yerimizi aldık, bölgemizi açtık.
Evet.
Adana valimiz geldi, kurdelemizi kesti. Şimdi Türkiye'nin yine önemli bir şehrinde bütün hazırlıklarımız bitti. Oraya da depo, kamyon, ekipleri kurarak yani nihai mal tedarikçisine hemen o gün malı gönderebilecek bir yapıyı kuruyoruz, lojistiği kuruyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey geldiğiniz için ve paylaştığınız bilgiler için. Ali Fatinoğlu'nu ağırladık. Kısa bir ara verelim. Aranın ardından devam edeceğiz.